Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine masada sıcak gelişmeler var sizin için seçtiğimiz kaynaklarla Süper Lig'i konuşacağız.
Evet, gündem yoğun.
Aynen, özellikle Süper Lig'in son haftası iki maç öne çıkıyor. Beşiktaş'ın Antalya deplasmanındaki galibiyeti, bir de Trabzonspor'un Alanya ile evinde berabere kalması.
Evet, biri nefes aldı, diğeri yara aldı diyebiliriz belki de.
Güzel özet. Elimizdeki sports makaleleri üzerinden gideceğiz. Maç detayları, oyuncu yorumları, hocaların dedikleri hepsine bakacağız.
Hı hı.
Amacımız da belli. Herkesin anlayacağı dilde böyle rahat, samimi bir sohbetle olayları size aktarmak.
Kesinlikle. Beşiktaş'ın o çıkış arayışı, Trabzonspor'un puan kaybı ve yankıları, performanslar, taktikler, ilginç açıklamalar var bayağı.
O zaman hazırız diyebilir miyiz?
Başlayalım.
Tamamdır. O zaman Beşiktaş'la başlayalım. Deplasmanda Antalyaspor'u 3-1 yendiler. Bir süredir kazanamıyorlardı. Bu galibiyet çok önemliydi herhalde.
Önemliydi evet. Özellikle moral açısından. Maça da Jota Silva damga vurdu diyebiliriz sonradan gelip.
Evet, Jota Silva, Nottingham Forest'tan kiralık geldi değil mi?
Aynen. 68'de girdi Tammy Abraham'ın yerine. Oyuna hemen bir hareketlilik getirdi. Yani sol kanatta bayağı etkili oldu.
Sadece toplamı yoksa?
Yok yok, topsuz ayında da istekliydi, mücadele etti. Sonra 81'de Cerny'nin çok şık bir asisti vardı. Onu sol çaprazdan böyle klas bir vuruşla bitirdi.
O gol sevincinde de ben buradayım işareti yaptı. Özgüven göstergesi sanırım.
Kesinlikle. Hem özgüven hem de takıma aitim mesajı gibiydi sanki. Bu da ligdeki ikinci golü oldu bu arada.
Ha doğru, ilkini de Kocaelispor'a atmıştı. O da kafaylaydı galiba.
Evet, o da sonradan girip atmıştı yani. Kenardan gelip katkı verme potansiyeli yüksek görünüyor şimdilik.
Peki transfer detayları nasıldı? Kiralık dedin, opsiyonu falan var mı?
Var var. Beşiktaş kiralama için Forest'a 2,5 milyon euro ödedi. Bir de 17 milyon euroluk satın alma opsiyonu var ama zorunlu değil bu opsiyon.
Anladım, performansa bağlı yani.
Aynen öyle. İyi oynarsa Beşiktaş değerlendirir. Maçta bir de sarı kart gördü bu arada. Bünyamin'e yaptığı faul sonrası biraz sert girdi orada.
Peki Jota Silva maçtan sonra ne demiş? Kendi gollüğü, takım hakkında falan.
Gayet olgun konuşmuş, ilk yarıyı övmüş, çok iyiydik, golleri de erken bulduk demiş. Ama şeyi de kabul etmiş, ilk yarının sonunda biraz düştüklerini, rakibe pozisyon verdiklerini falan.
Öz eleştiri de yapmış yani.
Evet, bunu düzeltmemiz lazım demiş. 3 puanın önemini vurgulamış tabii. Asisti yapan Cerny'ye de hakkını vermiş. Asist harikaydı, ben sadece dokundum gibi bir şey söylemiş.
Mütevazı.
Biraz öyle. Rashica ve Kartal Kayra'nın da katkısından bahsetmiş. İyi bir grubuz, herkes önemli mesajı vermiş. Takım oyuncusu profili çiziyor.
Güzel.
Takımın genel durumuna bakalım biraz da. Sergen Hoca cezalıydı, kenarda Murat Kaytaz vardı. Onun yorumları nasıldı? Özellikle 3. golle ilgili bir şey demiş.
Evet, Kaytaz o gole, yani Jota'nın golüne özel bir vurgu yaptı. Bu gol planlıydı, dedi.
Nasıl yani planlı derken?
Şöyle anlatmış, planımız stoperlere topu verip rakibi biraz üstümüze çekmekti. Sonra Çerni ile topu buluşturduk, Jota da çok iyi bitirdi. Yani organize bir atak olduğunu söylüyor.
Anladım. Rakip savunmayı açıp arkadaki boşlukları değerlendirme üzerine kurulu bir plan.
Aynen öyle. Bu tür açıklamalar takımın antrenmanlarda neye odaklandığını gösterir biraz da. Üzerinde durulmasını istemiş hatta bu golün.
Tamam, bu planlı hücumlar cepte. Bir de Beşiktaş'ın duran top kozu var bu sezon. Bu maçta da kornerden geldi bir gol.
Kesinlikle. Bu artık tesadüf değil, bu sezon kornerden dördüncü golleri oldu bu. Sergen Hoca da daha önce duran toplara özel çalışıyoruz demişti.
Meyvelerini topluyorlar demek ki.
Aynen. Maçın 27. dakikasında Cengiz Ünder kullandı korneri soldan, stoper Cialo vurdu kafayı, gol. Cialo'nun da Beşiktaş'taki ilk golü oldu bu.
Oo, onun için de özel bir an.
Tabii. Daha önce Konyaspor maçında da Nidi atmıştı kornerden. Yani Beşiktaş için duran toplar net bir silah artık.
Galibiyet güzel, Jota faktörü, duran toplar. Ama bir de kötü haber var değil mi? Salih Uçan sakatlandı.
Evet, o biraz can sıktı. Maçın 40. dakikasıydı sanırım. Kendini yere bıraktı, tedavi oldu, ilk yarıyı bitirdi ama ikinci yarıya çıkmadı.
Yerine Kartal Kayra girdi.
Evet, Salih orta saha için önemli bir isim. Umarım ciddi bir şey yoktur. Milli ara belki iyi gelir ona, durumu belli olur yakında.
İnşallah. Galibiyet sonrası Murat Kaytaz'ın açıklamalarına dönersek, sadece taktik değil, bayağı iddialı konuşmuş. Kontak mı kapattık falan demiş.
Evet, o basın toplantısı bayağı özgüvenliydi. Takımın pes ettiği yorumlarına çok net cevap verdi. Beşiktaş havlu attı diyorlar, ne oldu kontak mı kapattık yani diye sordu resmen.
Vay be.
Hedeflerinin bitmediğini, Avrupa'yı kovaladıklarını söyledi. İkincilik, üçüncülük, Türkiye Kupası hepsini saydı. Avrupa maçlarını TV'den izlemek üzüyor bizi, Beşiktaş'ı layık olduğu yere getireceğiz dedi.
Mental olarak toparlandık mesajımı veriyor.
Kesinlikle. Hatta gol yiyince düşüyorduk eskiden, artık o iş bitti, ışıklar kapanmadı, biz daha yeni açtık gibi çok iddialı laflar etti. Bir de toplantıya Atatürk'ü anarak başlaması da dikkat çekiciydi.
İlginç detaylar. Bir de maçla ilgili son bir not. Antalyaspor hocası Erol Bulut'un Beşiktaş'a karşı bir şanssızlığı varmış galiba.
Evet, o da ilginç bir istatistik. Erol Bulut hocalık kariyerinde Beşiktaş'a karşı 12 maça çıkmış, hiç kazanamamış.
12 maç mı? Vay canına.
Aynen. Bu maçla seri devam etti. Futbolda böyle şeyler oluyor işte.
Kesinlikle. Peki Beşiktaş cephesini biraz konuştuk. Şimdi rotayı Trabzon'a çevirelim. Onlar için hafta sonu pek iyi geçmedi.
Maalesef evlerinde Akyazı'da Alanyaspor ile 1-1 berabere kaldılar.
Bu beklemedikleri bir puan kaybı oldu tabii.
Zirve yarışı için önemli bir kayıp. Maç nasıldı peki genel olarak?
Yani açıkçası Trabzonspor pek tatmin etmedi oyun olarak. Zaten Fatih Tekke de bunu çok net söyledi sonra. Maça baskılı başlar gibi oldular ama Alanyaspor iyi direndi, baskıyı kırdı. Özellikle ikinci yarıda Alanya daha etkiliydi sanki.
Trabzonspor hücumda mı zorlandı?
Hem hücumda, üretkenlikte zorlandılar hem de orta sahada oyunu tutmakta güçlük çektiler. Alanyaspor daha cesur oynadı.
Peki oyuncular ne dedi maçtan sonra? O hayal kırıklığı hissediliyor muydu?
Hissediliyordu. Mesela Kazeem Olaigbe, enerjimiz düşüktü ama böyle maçlarda bile kazanmalıydık, başaramadık dedi. Ernest Muçi de beraberlikten mutlu değiliz dedi ama takımın mücadelesine vurgu yaptı. Folcarelli biraz daha dengeliydi, Alanya'nın iyi rakip olduğunu söyledi, milli arayı işaret etti.
Oyuncular yine de diplomatik ama Fatih Tekke, o pek öyle olmamış anladığım kadarıyla. Açıklamaları bayağı ses getirmiş.
Hem de nasıl? Fatih Tekke resmen lafını sakınmamış. Çok net, hatta öfkeliydi diyebiliriz. Galibiyeti hak edecek oyun oynamadık, beklentinin çok altındaydık dedi.
En çarpıcı kısmı neydi?
Şuydu. Akyazı'da Trabzonspor hocası bir puana iyi dememeli ama bu oyuna bir puan çok çok iyi. Direkt bunu söyledi.
İnanılmaz. Kendi takımına bu kadar sert yüklenmesi nedeni ne olabilir sence?
Valla muhtemelen hem oyunun kötülüğünden duyduğu rahatsızlık hem de takımı sarsma isteği. Sadece ilk 15-20 dakikadan memnunum, sonrası yok dedi. Baskı düştü, rakip kolay çıktı, üretemedik dedi. Savunma zaaflarına değindi.
Sakatlıkları bahane etmemiş mi? Batagov, Savic falan.
Etkisi olduğunu kabul etti ama bahane değil dedi. Bu sertlik milli ara öncesi bir uyandırma servisi gibi belki de. Ama tabii riskli de bir tavır, oyuncular nasıl tepki verir bilinmez.
Hedef olarak da ilk dördü yinelemiş sanırım.
Evet, sezon hedefimiz 1-4 arası dedi.
Bir yanda Tekke'nin bu öfkesi, diğer yanda Alanyaspor hocası Joao Pereira, o da tam tersi şeyler söylemiş.
Tam zıt kutuplar. Pereira, bugün 2 puan kaybeden taraf bizdik demiş. Oyuncularının performansından, özellikle yedikleri golden sonraki reaksiyondan çok memnunmuş.
Trabzon deplasmanında 24 şut attıklarını falan söylemiş galiba.
Evet, istatistiğe bakmadım ama hissettiğim o, 24 şut attık herhalde, 4-5 net pozisyonumuz vardı dedi. Bu Alanyaspor'un ne kadar tehlikeli geldiğini gösteriyor.
Pereira'nın bir de ilginç bir tespiti var. Oyuncularının büyük takımlara karşı daha iyi oynadığına dair.
Evet, onu da söyledi. Oyuncularım büyük maçlarda daha iyi motive oluyor ama ben bunu her maça yaymalarını istiyorum dedi. Bu da aslında futbolda sık duyduğumuz bir şey değil mi? Büyük maç motivasyonu meselesi.
Kesinlikle küçük maç, büyük maç ayrımı.
Pereira da bunun üzerinde duruyor.
İstikrar için her maça aynı konsantrasyonla çıkmak lazım diyor.
O zaman genel bir toparlama yapalım. Beşiktaş kritik bir deplasman galibiyetiyle moral buldu. Jota gibi parlayanlar, duran top gibi silahlar var ama Salih'in durumu ve istikrar soru işareti.
Evet.
Trabzonspor ise evinde beklenmedik puan kaybetti. Oyun olarak sıkıntılıydı ve Fatih Tekke'nin sert eleştirileriyle milli araya girdi. Alanyaspor da deplasmandaki futboluyla dikkat çekti.
Aynen.
Şimdi takımlar milli araya giriyor. Bu sonuçlar, bu performanslar, bu açıklamalar ara sonrası dönemi nasıl etkiler sence?
İşte o milyon dolarlık soru. Milli aralar böyledir. Hani kimine ilaç olur, kimine zehir. Beşiktaş gibi form ve moral yakalamışken araya girmek ritmi bozabilir. Ama Salih gibi sakatların dönmesi için de bir fırsat.
Trabzon için?
Trabzon için bu ara tam bir kendine gelme, özeleştiri yapma, Tekke'nin dediklerini sindirme ve belki de taktiksel olarak toparlanma fırsatı olabilir. Sakatlar dönerse tabii o da önemli. Alanya içinse önemli olan bu iyi oyunu, bu ritmi kaybetmemek.
Peki, o zaman son bir soruyla kapatalım mı? Dinleyenler de düşünsün biraz.
Olur. Şöyle bir soru bırakalım akıllarda. Bu milli ara takımlar için gerçekten bir yenilenme, bir güç depolama zamanı mı olacak? Yoksa yakalanan formların ya da aranan ritimlerin kaybolduğu beklenmedik bir kırılma anı mı yaratacak?
Güzel soru. Cevabını hep birlikte göreceğiz ara dönüşünde. Takipte olacağız.
Aynen öyle. Arkadaşlar, bugünkü futbol sohbetimiz bu kadardı. Süper Lig'in bu iki önemli maçını elimizdeki kaynaklarla rahat bir şekilde konuşmaya çalıştık. Umarız keyif almışsınızdır.
Umarız faydalı olmuştur. Podcast'i beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.